Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Güne güzel başladım. 7 gibi uyandım, kahvemi içtim. Ayıldım, açıldım, kendime geldim. Esila'yı okula gönderdim. Esila'nın okulu bu yıl çok iyi gidiyor. Maşallah çok çok memnun, çok çok mutlu. Ama bana giderken babasıyla birlikte çıktılar ve savaş alanı gibi bir ev bıraktılar. Şimdi ben öncelikle evi hızlı bir şekilde toplamakla başlamak istiyorum güne. Her yer müthiş dağınık. Toplarken bana hak vereceksiniz ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Sonra da bugün nasıl ilerleyecek, neler yapacağım inanın hiçbir fikrim, hiçbir planım yok. Biraz koşturmalı bir gün olacak ve bugün gün boyu beraberiz. Hadi başlayalım. Önce mutfaktan başlıyoruz. Bakın, müthiş dağınık bir mutfak beni bekliyor. Haydi başlayalım. Ah, of, masaya girdim. Çok fena girdim hem de. Öncelikle kahvaltılıkları kaldıralım. Haydi.
Evet, mutfağın temizliği bitti. Bu tencereye bir türlü yer bulamıyorum. Yok çünkü dolapta yer yok. Nereye koyayım Allah aşkına? Bilen biri varsa yazsın. Bak. Burası full dolu. Yani benim mutfağı artık siz de benden iyi biliyorsunuz. Burası bu şekilde dolu. Burası böyle dolu. Tamam mı? Lütfen. Bilen biri, benden daha çok kafası çalışan biri vardır mutlaka aranızda. Söylesin bana nereye koyan bu tencereyi. Yer yok. Hiçbir yere sığmıyor. Mutfağın temizliği bitti. Görüyorsunuz tertemiz, pırıl pırıl. Yakında dip köşe temizliğe girilecek bu eve. Yani başladık zaten bölüm bölüm yapmaya biliyorsunuz. Şimdi Esila'nın odasını toplamaya gidiyoruz. Esila'nın odası tabii ki de dağınık. Orayı toparlamıştık. Bir düzen vermiştik ama günlük dağınıklığı Esila'nın. Günlük dağınıklığını bir toparlayalım. Çünkü dağınıklık üstüne dağınıklık ekleniyor. Ve ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Evimin düzenli olmasını istiyorum. Şimdi şu bölgeyi bir toplayalım. Ne dersiniz? Şurayı bir toplayalım. Ne dersiniz? Bence iyi fikir. Hadi bakalım başlayalım.
Her zamanki gibi.
Tabii ki de her zamanki gibi, ne olacak? Sorsan anne çok meşgulüm, okulda çok yoruluyorum, zamanım kalmıyor.
Evet.
Öyle deniyor. Defterler buraya. Ödevler buraya.
Kitapları kaldıralım.
Işıkları arka balkona çıkartıyorum.
Ay harika fikir. Buna çok sevindim işte. Ya o ışıklar burada gerçekten çok yer kaplıyordu. Bizim kızın tütsüleri. Yani hiçbiri buraya ait değil. Aman. Hello Kitty'yi kopardım tepesindeki. Cihan. Hello Kitty koptu be. Tepedeki Hello Kitty koptu. Aman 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 aman. Buradaydı bu. Cihan.
Ne oldu?
Tepedeki Hello Kitty koptu.
Haydi.
Bunu yapıştırmamız lazım.
Hangisi?
Ha bu. Ah, benim yavrum neden böyle şeylere bayılıyor? Bir dakika söyleyebilir miyim? Nerede bu kamera? Benim yavrum neden orijinal bir şeyin şeklini şemalini değiştirmeye bayılıyor? Bunu bana biri söyleyebilir mi acaba? Bak.
Bu böyle değil ki.
Bak bir dakika ver bak. Bu normal bir mandal. Yani tamam sanatsal ruhum var da çocuğum. Yani her şeyin de içine etme be ya. Bak gidiyor bunu buraya yapıştırıyor. Ondan sonra bu zamanla zamanla böyle deforme oluyor. Sonra da çöp oluyor. Bunun bir orijinali var. Bu kaç para onun haberi var mı? Bu mandal kaç para? Gitmiş bunu buraya takmış. Ne gerek var?
Sen de takma, öyle koy.
Ben de takmayacağım. Sanki bu panoyu ben ona süslük yapsın diye aldım. Yahu ödevlerini as diye aldım be ya. Bir ıslak mendil versene bana, bulamıyorum buradan.
Evet.
Nereye sokmuşuz biz bu ıslak mendili?
Vardı odasında.
Yok ki.
Hep birlikte inşallah. Evet, bu odanın da toparlanması bitti. Gördüğünüz gibi toparlandı. Çok da güzel oldu. Bak, tertemiz yani, çok zor değil aslında bunu böyle yapmak ama neyse. Şimdi Esila'nın ikinci savaş alanına geçiyoruz. Haydi bakalım. Kahvenin burada işi ne ya? Kahvenin burada işi ne? Birkaç gün sonra nevresim alışverişine çıkacağım. Evin bütün nevresimlerini, yorganlarını ve yastıklarını değiştirmeyi düşünüyorum. Tabii ki de beraber yapacağız o alışverişi. Evet, bu odayı da topladık. Gördüğünüz gibi toparlandı, temizlendi. Şarjı bitiyor kameranın. Bir kahve içeyim, kamerayı şarj edeyim, ondan sonra devam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Tabii ki de bilmiyorsunuz. Şimdi yaklaşık 2 aydır bekleyen makyaj fırçalarımızı temizleyeceğiz. Esila bunları bu tasın içine koydu daha 2 ay önce. Anne ben bunları yıkayacağım. Tamam kızım. Oradan oraya savruldu bu fırçalar. Yatak odasına gitti, balkona gitti, oraya gitti, buraya gitti. E be kızım yıka şunları. Yıkayacağım anne, yıkayacağım, yıkayacağım. Yıka şunları be çocuğum. Yıkayacağım anne, yıkayacağım, yıkayacağım derken 2 ay geçti, 2 ay. İş başa düştü. Bu tastan çıkarayım artık, şunları yıkayayım da artık yani, artık yani.
Şimdi öncelikle şöyle çok hafif açacağım suyu. Bunu bir ıslatacağım, tamam mı? Öncelikle bütün fırçaları ne yapacağım biliyor musunuz? Bu bir yeni yıkama yöntemi. Normal bildiğimiz bir kalıp sabun. Şimdi azıcık su dolsun böyle. Islatıp ıslatıp işte bunu yapacağız. Ondan sonra tekrardan bunu bu şeyin içine koyacağız. Ve temizlenmiş olacak hepsi. Bak görüyor musunuz nasıl? Azıcık daha su dolduralım. Hele bu, hele bu, hele bu. Fondöten içinde. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ama nasıl fıstık olacak var ya fırçalar. Bak. Sonra da güneş varken onları kurutacağım. Bak tertemiz. Evet. Haydi devam. Cihan çok özendi ve elimden aldı fırçaları. O yıkayacakmış. Terapi gibi biliyor musunuz? Bence mutlaka siz de bu şekilde <laughs> yıkayın. Ne diyor biliyor musunuz? Şurada bir tane fırça var. Böyle kıl gibi ucu ama. İncecik böyle. <laughs> Üstüne diyor iki tane kıl koymuşlar diyor. Kim bilir kaç para diyor para istiyorlardır diyor buna. <laughs>
Ya akıllı işi değil yemin ederim ya.
Neyle süreceğiz ya yüzümüze şeyi?
Abi var ya, bu dünya ekonomisi kadınlar üzerine kurulmuş ha.
Ya.
Vallahi.
Neyle süreceğiz?
Abi sürmeyin ya, ne olacak? Doğal güzelliğiniz en güzeli.
Ben sürmüyorum zaten de Esila sürüyor.
Ya işte. Ay pisliğe bak. Ay buna rengi ay. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu kırmızı ne Allah aşkına?
Hakikaten o ne?
Bu ne bu ne? Bunda
Ruj falan mı sürmüş acaba?
yok, bence resim boyamış bunu. Resim yapmış.
Suratına değil mi?
Evet resim. Yo, kağıda kağıda.
Kağıda.
Aynen.
Yok lan, onda resim yapmamıştır o.
Tövbe estağfurullah.
Renkli bir makyaj denemiş herhalde.
Bu ne arkadaş? Çıkmıyor ya.
Çıkmıştır çıkmıştır. Çok kolay temizlendi vallahi bence bunlar.
Aa.
Değil mi?
Bak bu temiz.
<laughs>
Aa bitti.
Üzüldün mü?
Ben bir yeniden geçeyim hepsini.
Yok, Esin'in odasında da var ama hemen kurumaz, onları şimdi alalım mı? Bakışlara bak ha.
Getir.
Ya kurumazsa kızar bize ama.
Kurur kurur.
Bunları yıkamayı çok seveceksin.
Oo. Suyumuzu yenileyelim.
Tabii çok sabunlanmıştı. Tamam.
Ay ne güzel bunlar.
Çok mu beğendin?
Evet.
Ay nasıl da mutlu oldu.
Ay işte bak buna para verilir.
Niye? Çok mu kılı var üstünde?
Çok kıllı.
Çok. <laughs>
Verilir buna para.
He. <laughs>
Harbiden çok zevkli lan.
Değil mi?
Bence deneyin.
Evet.
Oo. Baba.
Süngerleri de yıkadık. Gerçekten müthiş temizledi. Yani beyaz sabun inanılmaz güzel temizledi. Şimdi durulama zamanı. Tertemiz yaptı, bakar mısınız? Evet. Fırçaları durulayalım. Zaten beyaz sabun çok çabuk arınan bir şey. Şöyle birazcık dolsun. Ya. Hava soğuktu. Havaya ne oldu bir anda? Yandım ya ben şu anda. Anam güneş nasıl yakıyor? Tam fırçalar için ideal bir günmüş açıkçası. Fırçaları şöyle masaya koydum. Görüyorsunuzdur. Orada onlar kuruyacaklar. Şimdi bugün kurur zaten bu güneşte. Çamaşırları toplayayım. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Dışarıda birkaç işlerimiz var. Son anda aklıma geldi ama yetiştiniz vallahi bak. Ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Şu gördüğünüz Lipton'un chai tea latte yapacağım ama soğuk olarak. Sıcağını içtim dün ilk defa. O kadar güzel ve lezzetliydi ki bugün de soğuğunu denemeyi düşünüyorum. Önce böyle bir miktar sıcak suda bir paket chai tea latte'yi eritiyorum. Ondan sonra bardağıma buzları koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum. Yaz bitiyor ama olsun. Buzlu için. Biraz fazla buz koyuyorum çünkü sıcak ya. Bence çok güzel olacak. Nerede bu soğuk sular? Biraz da soğuk su katalım üstüne. Şöyle çevireyim, siz de görün.
Şimdi bu bardağa bunu dökelim. Etrafın batmasını istemeyiz değil mi? Wow. Biraz daha soğuk su ekleyeceğim.
Buz ekleyeyim.
Buz da ekleyebiliriz. Soğuk su da ekleyebiliriz. Tam çok buz koyma. Abartma, abartma. Evet, şimdi tadına bakacağım. Al bakalım. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Birazcık soğusun ama.
Tamam veya soğuyacak. Çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli ama birazcık soğumaya ihtiyacı var ama mutlaka yapın. Soğuğu da sıcağı da muhteşem. Normal Carrefour'dan, marketten aldık o çayı. Her yerde bulabilirsiniz. Şimdi ben bunu içeyim, ondan sonra çıkarız. Aman, telefon gidiyordu. Evet, dışarı çıktık. Öncelikle ilk adresimiz şey. Ney? Hastaneye gideceğiz ablamın yanına. Bir paket var, onu götüreceğiz. Ondan sonra da başka işlerimiz var. Hastaneye geldik. Şimdi ablamın odasına çıkacağız. Evet, ablamın odasına geldik. Ablam uyuyor mu acaba? Abla?
Gel.
Yavrum uyuyor muydun?
Uyumuyordum.
Ay, bilseydim gelmezdim be. Ablamın manzarasına bakar mısınız? Fıstık gibi vallahi. Kocaman bir camı var, harika bir manzarası var. Şimdi çay falan içiyoruz, bir şeyler atıştırıyoruz, sohbet ediyoruz. Ondan sonra buradan ayrılacağız. Şimdi ben ablamın yanından ayrılıyorum. Şöyle çok azıcık bir spoiler vereyim size şöyle. Ablamın suite'ini daha sonra size başka bir gün burada kalınca tanıtırım. Bayağı suite'de kalıyor kadın. Vallahi kebap burada. Ah mis diyorum abla, keşke. Keşke demek istemiyorum. Çünkü hastalıkla hastaneye yatmak istemiyorum. Ama böyle birkaç gün kafa dinlesem. Mis vallahi keyif, yani keyfi yerinde çok şükür. Sağlığı da şu anda çok çok iyi. Kontrol altında sadece. Ama kafa dinlemelik vallahi birebir, odası zaten fıstık gibi. Başka bir gün burada kalmayı planlıyorum. O zaman size daha detaylı gösteririm. Şimdi buradan ayrılıyorum. Ay, amcanın biri yanımdan geçerken tükürdü ya. Bunu yapmayın ya. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz artık? Gerçekten iğrenç yani. Yanınızda mendil taşıyın, bir şey taşıyın. Vallahi billahi midem kalktı ya.
Sinir oldum. Neyse. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Cihan'la birlikte biz nereye gideceğiz biliyor musunuz? Ablamın kızı gelecek Almira hafta sonu buraya. Ablam ona biraz kasap alışverişi yapmamı istedi. Giderken götürmesi için kasaba gideceğiz. Onun için biraz alışveriş yapacağız. Ondan sonra da anneme gideceğiz. Onları difrize koyacağız. Pazar günü de difrizden çıkarıp Almira'ya vereceğiz. Ay. İşte program böyle. Haydi kasaba. Adam. Adamın biri ne yaptı biliyor musun? Yaşlı bir dede Cihan. Şimdi ben böyle aramızda 5 metre falan kaldı. Böyle yaptı. <clears throat> Yaptı böyle. <clears throat> Tutuyor böyle. Yanından geçmem bekliyor. Geçer <laughs> diye böyle bir bıraktı. Ya bu ne ya?
Balgam mı attı?
Evet.
<laughs> Pislik.
Ayıp değil mi?
Ayıp. Çok çok ayıp hem de.
Çok midem kalktı biliyor musun? Neyse. Kasaba. Et ve kasap alışverişlerimizi %90 şeyden yapıyoruz biz ailecek. Özikiz kasaptan. Salı pazarında yaşayanlar zaten burayı bilirler. Buradan yapıyoruz. Şimdi buradan alışverişimizi yapalım. Ondan sonra çıkalım. Kasap alışverişimi oraya getirdim. Bunları dolaba koyacağız. Ondan sonra buzluğa atacağız. Pazar günü de Almira giderken ona vereceğiz. Et alışverişi. Geçen de yapmıştım biliyorsunuz. Bonfile seviyor, kıyma seviyor. Kavurma yapacağız ona. Ondan sonra kanat, but ve Tekirdağ köfte. Bunları böyle çıkarıp çıkarıp buzluktan birlikte yapıyorlar yardımcısıyla beraber. İşte bu şekilde alışverişimizi de yaptık. Şimdi bunları difrize atacağım. Bu arada annem yeni dolabından çok memnun. Biliyorsunuz beraber almıştık. Yani düşünenler için gerçekten tavsiye ederiz. Şimdi bunları difrize yerleştireyim. Tabii bunlar için annemden destek almam lazım. Bana yer açması lazım. Anacığım gel bana biraz destek ver, yer aç, bunları koyalım. Şimdi biz bunları yerleştireceğiz. Şimdi annem tarhana çorbası yapıyor. Tarhana yapmıştı. Onu deneyeceğiz bakalım şu anda. Nasıl bakalım tarhananın tadı, çok merak ediyoruz. Burada da kaynayan bir suyumuz var. Makarna yapacağız Esila için. Esila okuldan gelecek birazdan. Lavaşlarımız var. Burada da minnak bir tavamız var. Bunu şeyde mi kavuracaksın anne? Ben bunun kavrulmuşunu çok seviyorum biliyor musun?
Yağda. Aa,
Böyle ekmeğini banıyorsun ya, çok lezzetli oluyor.
Köyde.
Babam da burada soğan doğruyor. Kıyma kavuracak. Şey yapacağız, lavaşlara kıyma sarıp yiyeceğiz. Yani tantuni gibi bir şey oluyor. Çok lezzetli oluyor ama. Babam çok çok iyi yapar o işleri. Mutfak becerimi babamdan almışım yani. O çok beceriklidir mutfak konusunda. Bak ne güzel doğruyor soğanı. <laughs> Baba. Ay canım benim. Ay adam elini kesecek. <laughs> Böyle yağ ile tarhanayı kavuracağız. Bunun içine dökeceğiz ama rengi mengi müthiş ya. Çok güzel görünüyor valla. Şimdi hemen buraya da makarnamızı koyalım. Öyle yani, bu akşam yemekte annemdeyiz. Akşam yemeği hazırlığı. Aynen aynen iyi. Gayet iyi.
Haydi bakalım. Size bir şey söyleyeyim mi? Yaz başından beri uzun zamandır yani akşam yemeklerini annemde yiyoruz. Zaten benim videolarda son zamanlarda hiç görmemişsinizdir benim mutfakta yemek <laughs> yaptığımı. Yani annem olmasaydı aç kalmıştık bu yaz, öyle söyleyebilirim. Allah razı olsun. Yani bazen beraber yapıyoruz. Çoğu zaman o yalnız yapıyor. Ablama götürüyor, bizi doyuruyor falan derken yani yoksa açtık ha, söyleyeyim. Artık da alıştık birbirimize, bağımlılık yaptı. Sabahtan konuşuyoruz. Bugün ne yiyeceğiz Suna, bugün ne yapalım? Bugün yani anne diyorum tamam geleceğim ben, bir şeyler yapalım ya da sen yap falan işin varsa. Sağ olsun bana çok destek oluyor o konuda. Çünkü ben çok yoğun YouTube işleriyle meşgul olduğum için, çalıştığım için çalışıyorum tabii ki de, bu da benim işim yani.
Çalışmam var ha.
O da sağ olsun bizi doyuruyor. Yoksa açız valla, anamla babam yapıyor yani. Babam şimdi kıymayı kavuruyor. Biber ekledi, domates ekledi ona. Baharatlarını ekledi. Dışarıda balkonda yapıyor çünkü içerilerin kokmasından annem pek pek hoşlanmıyor. <laughs> Canım benim ya. Burada da çayımız kaynıyor. Lavaşları ısıtacağım şimdi. Başlayacağım ısıtmaya. Öyle birazdan işte yemeğe oturacağız. Masamız da hazır. Evet, şimdi evime geçtim. Annemde yemek yedik. Ondan sonra da yemekten sonra da eve geçtim. Şimdi şey yapacağım. Şöyle bir şey aldım Aktar'dan. Yani bunun linkini falan şu anda yok. Yeni bir ürün. Yani Aktar'ı tanıyorum. O bunu yeni hazırlamış. Şu gözaltı kırışıklıkları için incir çekirdeği, üzüm çekirdeği yağı. Açar mısın Cihan'cığım?
Yılan derisi de var.
Ne?
Yılan derisi.
Ha, yılan yağı falan böyle bir şeyler bir şeyler cilt için. Şöyle dedi ki işte her gece dedi yatmadan önce şöyle sür dedi göz altına. Biliyorsunuz benim çok kırışık buralar. Yani kırışık da değil, bizde genetik. Babam öyle. Benim kendimi bildim bileli benim göz altlarım böyle buruş buruş yani. Ameliyat falan olup kestirip atmam gerekiyor yani. Ama onu da yapmak istemiyorum açıkçası. Şimdi böyle böyle her gece sürüyorum. Ondan sonra hatta saç için de bir tane aldım. Saç besleyen, saç dökülmesini durduran bir şey. Şöyle o da böyle bir yağ pıt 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 damlatıyorum böyle buralara. 4-5 saat bekletip ondan sonra yıkıyorum. Deva Hanım özel saç bakım yağı. Yani bunları ben deneyeceğim. Eğer ki gerçekten işime yararsa, gerçekten denildiği gibi etkili olursa düzenli kullanım yapmam lazım tabii ki de. Ondan sonrasında size mutlaka bildireceğim. Biliyorsunuz faydasını gördüğüm her şeyi size mutlaka söylüyorum. Böyle sıkıntılar yaşıyoruz çünkü hepimiz zaman zaman.
Birazcık bir ay falan kullanayım. Ondan sonra fayda etti etmedi size mutlaka söyleyeceğim ve linklerini falan da bırakacağım. Yani satıldığı yerin de söyleyeceğim fiyatlarını falan. Bu videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir vlogda görüşürüz. Öpüldünüz. Ha, bu arada birkaç gün içinde Adanın okuldan dönüş rutinini çekmeyi düşünüyorum. Ona birkaç tane hediyem var. Onları götüreceğim, vereceğim. Hem de onun dönüşünü, rutinini vloglayacağım. Güzel bir video olacaktır. Takipte kalın. Bay bay.